Set 148'in çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Buna göre 64 üzeri b bölü a kaçtır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar mantığımız şu. Burada taban 3 bölü 5, burada 5 bölü 3. Bir kere biz bunu önce bir ters çevirelim. Ters çevirdiğimiz zaman ne olacak aslında? Üzerini eksiyle çarpmış olacağız. Yani burası ne oluyor aslında? Şöyle yazalım. 3 bölü 5. Bakın eksiyle çarptığımız zaman ne oldu? A artı 3b. O zaman A artı 3b 2A artı B'ye eşit. Bakın yazıyorum. A artı 3b eşittir 2A artı B'ye eşit. O zaman A'ları bir tarafta B'leri bir tarafta toplayalım. O zaman 2B eşittir A'ya. Peki arkadaşlar 2B A'ya eşitse o zaman A yerine ben gelip burada 2B yazabilir miyim? Yazarım. 2B yazarsak B'ler gitti. O zaman bizden ne istiyor? 64 üzeri 1 bölü 2 istiyor. O da ne demek arkadaşlar? Kökün içinde 64 olacak. İlerleyen aşamada göreceğiz. Bu da 8 demek. Ya da şöyle de yazabilirsiniz. 2 üzeri 6 üzeri 1 bölü 2 olur. Üstleri çarptığın zaman 2 üzeri 3 olur. O da yine 8 olur. Her ikisi de makul ve uygundur diyebiliriz. Diyor ki A üzeri eksi B eşittir 2 ise diyor. Buna göre eşiti nedir diyor. Şimdi arkadaşlar A üzeri eksi B 2 ise A üzeri B o zaman 1 bölü 2'dir. Yani tam tersine iki tarafta takla attırdım. Bunu buldum. Şimdi geldik buraya. Bakın bunu anlamaya çalışacağım. Anlamlandırmaya çalışacağım. Şimdi burada bunun üzerine çarpalım. Ne oluyor? A üzeri eksi 2B artı 1 oldu gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar A üzeri eksi 2B A üzeri eksi B'nin karesi çarpı A üzeri 1 demektir. Doğru değil mi? A üzeri eksi B ne? Zaten bu 2. 2'nin karesi ne der? 4. 4 çarpı A'dan 4A. Yani şu yaptığım harekete gerek yokmuş ama aklınızda bulunsun. Onu da yapabilirdik en başta. Direkt 4A olur diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Diyor ki A B'ye eşit değil, X de Y'ye eşit değil olmak üzere kare şeklindeki bir kağıdın önünde ve arkasında yazan sayılar aşağıda gösterilmiştir diyor. Birinci adım, kağıdın ön yüzü mavi ok ile gösterilen yönde katlandığında arka yüzünde görülen karelerdeki sayıların toplamı A bölü B kesrine kuvvet olarak yazılır. Tamam. Arka yüzündeki. Tamam. İkinci adım, kağıdın ön yüzü kırmızı ok yönünde katlandığında arka yüzünde görünen karelerdeki sayıların toplamı B bölü A kesrine kuvvet olarak yazılır. Okey. Birinci adım ve ikinci adımda oluşan sayılar birbirine eşit olduğuna göre X bölü Y nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar mantıken bir tur çevirdiğimde arkada bunlar yazacak. Diğer tur çevirdiğimde bunlar yazacak. Bunlar bakın farklı yöndeki bakın. Biri A bölü B, biri B bölü A'nın üzerine yazılan aynı şey geliyorsa o zaman biri diğerinin eksilisine eşittir. Bakın yani o zaman şöyle yazabiliriz bakın. X eksi Y, bakın şunu da eksiyle çarptım komple. 2x artı 3y'ye eşit diye yazabilirim arkadaşlar bu şekilde. Çünkü neden? Birbirinin tam ters şekilde yazılmış iki kesrin üzerine yazıldığı zaman eşit oluyor. O zaman takla attığım zaman üstüne eksiyle çarpmış oluyorum. Üstteki soruda benzer bir durum vardı. Şimdi bu durumda ben burada y'yi karşıya, pardon şunu evet y'yi karşıya atayım. Bunu da bu tarafa atayım. Ne oldu? Eksi x eşittir. Bu durumda 4y oldu arkadaşlar. X bölü y nedir diyor. Arkadaşlar x nedir? X o zaman eksi 4y'dir. O zaman buradan eksi 4y bölü y'den de cevabımız eksi 4 oldu. Buradaki soruda sevgili arkadaşlar. Bu setin çözümü böyleydi. Bir sonraki setle devam edeceğiz.